Ağırsağlam'a hoş geldiniz. Bu bölümümüzde omuz kaslarını masaya yatırıyoruz. İleri seviye vücut geliştirmeciler deltoidde bölgesel hipertrofiyi nasıl sağlayabilir? Hangi egzersizler en etkili şekilde bunları sağlar? Bu egzersizlerin teknik geliştirmeleri nasıl olmalı? Kas hasarını nasıl önlemeliyiz ve optimal çalışma hacmini nasıl dağıtmalıyız? Tümüne yanıt bulacaksınız. Bölgesel hipertrofiyi anlayabilmek için öncelikle anatomiyi anlamalıyız. Omuzdan bahsettiğimiz zaman yoğunlukla deltoid kaslarından bahsediyoruz. Ön, yan ve arka şeklinde kabaca üçe bölebileceğimiz bu omuz kapsülü kası yani deltoidler üst gövdenin en büyük kas grubunu oluşturur. Geçtiğimiz bölümde ensemizden sırtımızın ortasına kadar gelen trapez kaslarını incelemiştik. Omuzdan bahsederken deltoidlerden bahsediyoruz. Ancak yine de infraspinatus yani kürek kemiğimizin çevresindeki rotator kaf kası ve üst göğüs kasları da omuz çalışmalarında yoğun bir şekilde çalıştığı için bunları da tanıyacağız. Peki deltoidlere önde bulunan anterior deltoidle başlayalım. Bu kasın en önemli görevlerinden bir tanesi omuza fleksiyon yaptırmaktır. Fleksiyon demek açının daralması demek. Biz kolumuzu yukarı doğru kaldırdığımızda oradaki açı daralıyor. Kollarımız yukarı kalkarken ön deltoid kaslarımız çalışıyor. Bunun yanında tıpkı preslerde gördüğümüz gibi yatayda kolumuzu yaklaştırmamız da ön deltoidlerimizi çalıştırır. Bu fonksiyonu yaparken tabii ki göğüs kaslarıyla beraber hareket ediyor. Burada gördüğünüz gibi kolunuzu içe doğru kapattığınızda üst göğüs kasları biraz daha fazla aktif olurken bu uygulamadaki gibi vücuttan uzaklaştırdığımızda üst göğüs kasları pek fazla çalışmaz, anterior deltoid yoğun bir şekilde çalışır. Egzersiz uygulamalarında buna pratik olarak bakacağız. İkinci olarak herkesin kafayı taktığı middle deltoid. Karşıdan bizi daha geniş göstermeye yardımcı olur. En bariz vazifesi de kolumuzu vücuttan uzaklaştırmaya yardımcı olur. Abdüksiyon. Kol vücuda yaklaşırken ADD, adduksiyon yapıyoruz. Vücuttan uzaklaşırken de ABD, abduksiyon yapıyoruz. Tabi sadece lateral raise'deki gibi vücuttan uzaklaştırmamız gerekmiyor. Tıpkı dikey preslerdeki gibi dirseğimiz bükülü olduğu halde kolumuz vücudumuzdan uzaklaşırken middle deltoid efektif bir şekilde çalışıyor. Bu tip bir preste hareket yolu boyunca üst göğüsler veya rotator cuff göreve dahil olsa da tüm yol boyunca middle deltoid etkili bir şekilde çalışır. Gel gelelim üçüncü deltoid kası posterior deltoid'e. Arka omuz kaslarımızda yatayda kolumuzu yan tarafa doğru açmaya yardımcı olur. Tıpkı reverse fly'da yaptığımız gibi. Bunun yanında ekstansiyon yapmaya yardımcı olur. Özellikle de kolumuz vücudumuza yaklaştığı kısımlarda yoğun bir şekilde çalışır. Tıpkı row'larda olduğu gibi. Son olarak posterior deltoid kasları eksternal rotasyon, dışa rotasyon yapmaya da yardımcı olur. Fakat burada esas görev rotator cuff kası olan infraspinatus'tadır. Infraspinatus'un kasılmasını Yüksel'in bedeninde görebilirsiniz.
Deltoidler üçü bir arada üst gövdenin en büyük kas bölgesi demiştik. Bunlar arasında da en büyük olanı anterior deltoiddir. Genelde yaptığımız pres çalışmalarından dolayı anterior deltoid yeterince çalışmıştır. Birçok antrenman programında da anterior deltoide özel çalışma yapmaya gerek yoktur. Tabi ileri seviye vücut geliştirmeci değilseniz. Benzer şekilde doğru ve kaliteli çekişler yapıyorsak hem yatay çekiş olabilir hem dikey çekiş olabilir. Posterior deltoidlerimiz de yeterince çalışabilir. Bu durumda doğrudan çalışılması gereken kas middle deltoid olarak karşımıza çıkıyor. Middle deltoid diğer deltoid kaslarıyla beraber birçok harekette çalışabilse de doğrudan bir efor vermemiz gerekiyorsa onu buraya versek daha mantıklı olur. Fakat ağırsağlamda her bir bölge için en etkili egzersizleri sizin için listeleyeceğiz. İlk olarak anterior deltoid ile ve ilk hareketimiz olan High Incline Smith Machine Overhead Press ile başlayalım. Anterior deltoid için. Neden? Bunu anlayabilmek için önce benchmark egzersizlerimizi inceleyelim. Bu serimizde benchmark egzersizden kastımız temel egzersiz diyebileceğimiz yeni başlayanlara muhakkak yapmasını önerdiğimiz egzersiz modelleri. Barbell Overhead Press ya da Dumbbell Overhead Press bu bağlamda bizim temel benchmark hareketlerimiz olabilir. Her ikisi de mükemmel seçimlerdir ve yeni başlayanlar, orta seviyeler, hatta ileri seviyeler bunu yapmaya devam edebilir. Ancak sadece anterior deltoidi en iyi şekilde çalışmayı değerlendirecek olursak High Incline Smith Machine Overhead Press'i tercih etmek daha mantıklı olabilir. Burada benchmarklara göre geliştirdiğimiz birkaç nokta var. İlk olarak hafiften omuz genişliğinden daha da geniş tutuyoruz. Bu şekilde uygulayarak anterior deltoide biraz daha odaklanabiliyoruz. Bölgesel hipertrofi için stabiliteyi artırmak mantıklı olacaktır. Çünkü bütün odağımızı ve enerjimizi hedef kas grubuna odaklayabiliriz. Bu yüzden Smith Machine veya bir makine kullanılabilir. Kullandığımız bench'in incline açısı 70-80 derece arasında olmalıdır. Çok dik bir incline bench bizim için uygun olmaz. Hareketi uygularken dirseğimizin pozisyonu önemlidir. Dirseklerimizi yana açtığımız zaman garip bir pozisyonda bench yapmaya çalışırız. Bunu istemiyoruz. Dirsekler barın direkt olarak altına girmeli. Egzersizi sadece üst kısımda yaparsak anterior deltoidde iyi bir esneme yakalayamayız. Bunun yanında birçok kas grubunda da geriye gideriz. Daha komple bir çalışma için barı doğrudan göğsümüze kadar indiriyoruz. Geniş bir range of motion kullanıyoruz. Son olarak egzersizi tamamlarken dirseklerimizi tam kilitleyebiliriz veya kilitlemeyebiliriz. Bu şu anki amacımız için çok da önemli değil. Ben genel olarak kilitlemenizi öneririm. Peki bu harekette hangi kasları çalıştırdık? Sırasıyla inceleyecek olursak en yoğun şekilde anterior deltoid kaslarımızı hedef aldık. İkinci olarak middle deltoid kaslarını da etkili bir şekilde çalıştırdık. Üst göğüs kaslarımızı yoğun bir şekilde çalıştırdık. Fakat tutuşumuzu genişlettiğimiz için bunu çok etkili sayamayız. Ve son olarak lateral triceps başlarını, yani triceps'in yarısını etkili bir şekilde çalıştırdık. Özellikle de kilitleme aşamalarını tam yapıyorsak. Bu egzersize bir alternatif olarak makinede High Incline Overhead Press'i sunabiliriz. Özellikle de bu şekilde iyi bir makineniz varsa Bunu kullanabilirsiniz. Bu makinede hem deltoid kaslarını iyice esnetebiliriz hem de kilitleme aşamasında üst göğüs kaslarını etkili bir şekilde kullanabiliriz. Aralarındaki fark, bu şekilde içe kapanan bir makinede kısmen üst göğüsler daha fazla çalışabilir. Unutulmamalıdır ki her makine birbirine denk değildir. Bazı makineler benzer işi yapıyor gibi görünse dahi hareketin tüm yolu boyunca etkili bir şekilde kuvvet veremezler. Bu makinelerin kuvvet profili çok iyi olmadığında biz her zaman High Incline Smith Machine Overhead Press'i tercih ederiz. Gel gelelim anterior deltoid'deki ikinci egzersizimize. Hareketimiz Cable Behind the Body Front Raise, Supinated. Neden bu egzersiz? Gelin benchmark'la kıyaslayalım. Elbette dumbbell front raise bu bağlamda bize yardımcı olacaktır. Ön deltoid kaslarını etkili bir şekilde çalıştırır fakat hareketin kuvvet profili çok iyi olmadığı için yalnızca üst kısımlarında etkili bir kuvvet uygular. Alt kısımları genelde efektif değildir. Ancak anterior deltoid genellikle daha uzun boylarda çalışmaya daha iyi sonuç verir. Dolayısıyla benchmark hareketimizi biraz daha geliştirecek olursak cable kullanarak hareketin tüm yolu boyunca etkili bir kuvvet verebiliriz. Kolumuz vücudumuzun arkasından geldiği için anterior deltoid fiberlerinin oryantasyonuna uygun bir şekilde çalışabiliriz. İkinci olarak kablo aparatını yerden birazcık yükselttiğimiz zaman hareketin başlangıç kısmında, yani anterior deltoid kasları en uzun halindeyken daha iyi bir şekilde kuvvet verebiliriz. Ve son olarak kolumuzu supinasyona aldığımız zaman anterior deltoid kaslarını bir miktar daha önceliklendirebiliriz. Çünkü bu egzersizde middle deltoid kasları da iyi bir şekilde çalışır. Supinasyon bunu biraz daha anterior deltoid odaklı yapabilir. Egzersizde çalışan kaslar anterior deltoid, üst göğüs kasları ve middle deltoid kısmen. Sonuç olarak anterior deltoid için iki farklı egzersiz verdik. Normal şartlarda çoğu sporcunun anterior deltoid kasları yaptığı preslerden dolayı oldukça gelişmiştir ve doğrudan anterior deltoid çalışması eğer gerçekten gerekmiyorsa diğer pres egzersizlerindeki performansı düşürerek göğsümüzü middle deltoidlerimizde negatif etkileyebilir. Elbette ihtiyacımız varsa buradaki iki seçenekten birini amacımıza uygun şekilde kullanabiliriz. Yeni başlayan bir sporcunun bu ikisine de ihtiyacı yoktur. Ağırsağlam videoları fitness eğitimi için bir numara. Daha iyisi ise doğrudan bu ekiple online coaching. Sana özel antrenman programı, beslenme programı ve doğrudan bu ekibe WhatsApp'tan ulaşarak bütün sorularına yanıt bulmak için koçluk sayfamızı kontrol et. Gel gelelim middle deltoid'e ve üçüncü hareketimiz Cable Lateral Raise. Neden? Bunu anlayabilmek için benchmark hareketimiz olan overhead press'e bakalım. Overhead press veya dumbbell press yeni başlayanların, orta seviyelerin omuz gelişimi için muhtemelen tek başına yeterlidir.
Genellikle middle deltoid için bu egzersizlerin çok yetersiz olduğu düşünülür fakat bu doğru değildir. Örneğin bu çalışmada bench press, dumbbell fly, shoulder press, lateral raise egzersizlerinin anterior, middle ve posterior deltoid'i ne kadar çalıştırdığını görebiliyorsunuz. Bench press ve dumbbell fly çok şaşırtıcı değil fakat shoulder press ve lateral raise aynı middle deltoid seviyelerine ulaşabiliyor. Sadece lateral raise daha az anterior deltoid ve daha çok posterior deltoid çalıştırıyor. Bu müstesna bir çalışma değil. Birçok çalışmada buna benzer sonuçları görüyoruz. Dolayısıyla benchmark olarak overhead press çalışmalarını ele alabiliriz. Fakat ileri seviye bir vücut geliştirmeci buradan daha da etkili bir şekilde middle deltoid kaslarını çalıştırabilmek için ne yapmalı? Tabii ki ilk olarak izole bir egzersiz, bileşik bir egzersize göre hedef kas grubu sınırlıysa daha mantıklı ve sürdürülebilir bir çalışma olacaktır. Çünkü diğer bölgelerdeki kas hasarından sakınıyoruz. İkinci olarak cable aparatını yerden birazcık yükselttiğimizde hareketin alt kısmı, yani middle deltoidlerin esnediği kısım, cable'ın doğası gereği yüksek bir gerilim altında kalıyor. Biz cable kullanırken aynı kuvveti tüm yol boyunca uygulayabiliyoruz. Gövde pozisyonumuz önemli. Hafiften ön tarafa doğru yükümüzü verirsek ve stabil kalırsak hareketi daha etkili bir şekilde yapabiliriz. Geriye doğru savrulmak muhtemelen trapezlerinizi ve boyun kaslarınızı çok fazla kasmanıza sebep olacaktır. Egzersizin alt kısmında hareketi kontrol ediyoruz ve yer çekimine yenilmiyoruz. Üst kısımda da iyice kilitlediğimizden ve kolumuzun vücudumuzdan uzaklaşarak kilitlendiğinden emin oluyoruz. Yani sırtımızı sıkarak kaldırmıyoruz. Bu egzersizde en etkili bölge middle deltoid, posterior deltoid ve anterior deltoid de büyük oranda çalışabilir. El açısının içe veya dışa dönmesi middle deltoid'i etkilemez. Ancak posterior ve anterior deltoid'i kısmen etkileyebilir. Spor salonlarında kablo istasyonlarının gereğinden fazla kullanıldığını ve çok yoğun olduğunu görüyoruz. Herkes bir şekilde kablonun iyi olduğunu düşünüyor ama tam olarak nasıl uygulaması gerektiğini bilmiyor çünkü ağırsağlam'a abone değil. Bu trafikten sıyrılmak için şimdi alternatif egzersizimize bakalım. Chest Supported Dumbbell Lateral Raise. Bu egzersiz stabilizasyona yoğunlaşır ve hareketten alacağımız verimi maksimize eder. Dumbbell uygulamalarıyla alakalı bir iki tüyo verecek olursak, dirseğimizi bükmek ve bükmemek önemli bir noktadır. Dirseklerimizi 90 derece bükmemeye çalışalım. Fakat dimdik dirseklerimizi kitleyerek yaptığımız zaman da dirseklerimizde birazcık ağrı hissedebiliriz. Hafiften bükmemiz yeterlidir. Üçüncü kısım posterior deltoid. Yani dördüncü hareketimiz reverse pec deck. Bunu daha iyi anlayabilmemiz için benchmark hareketimizi inceleyelim. Geniş tutuş çekişlerimiz. Trapez bölümünde bu egzersizi ele almıştık. Ve özellikle kilitleme aşamasında posterior deltoidlerin yoğun bir şekilde çalıştığından bahsetmiştik. Peki ileri seviye vücut geliştirmeciler için nasıl daha da geliştirebiliriz?
Öncelikle çekişe değil, yatay abduction'a yani kolumuzu uzaklaştırmaya odaklanabiliriz. Reverse pec deck bize bunu sağlıyor. Göğsümüzü yaslıyoruz, daha da stabil bir halde çekişe değil yalnızca yatay abdüksiyona odaklanıyoruz. Wide grip row bir makinede göğsümüzü yaslasak dahi gövdemizde salınım yapabileceğimiz bir egzersiz. Reverse pec deck biraz daha kolay. Yatay abdüksiyonun doğrusunu ve yanlışını böyle net bir şekilde görebilirsiniz. Bir tanesinde trapez çalışırken diğerinde posterior deltoid yoğun olarak çalışır. Egzersizi uygularken pinleri mümkün olduğunca geniş uygulayabileceğimiz şekilde ayarlamalıyız. Hareketin kilitleme noktasındaysa kolumuzla beraber bu kilitlemeyi yapmalıyız. Kürek kemiklerimizle beraber değil. Gövde açımızı hafiften öne almak burada bize yardımcı olabilir. Dik durmaya çalışırsak omurga ekstansörlerimizle beraber kilitleme yapabiliriz. En etkili bölgeleri inceleyecek olursak tabii ki ilk olarak posterior deltoid kaslarımız, ikinci olarak infraspinatus, üçüncü olarak kısmen middle deltoid kaslarımız ve kısmen trapez kaslarımız. Alternatif hareketlerimize bakacak olursak ilk olarak cable scarecrow'dan bahsedebiliriz. Eğer vücudumuzu stabil tutmayı becerebilecek tecrübedeysek bu egzersiz de oldukça verimlidir. İmkansız şartlar altında çalışıyorsak benzer nitelikte olmayan ancak yine de alternatif olarak sunabileceğimiz göğüs yaslamalı dumbbell reverse fly'ı uygulayabiliriz. Bu harekette stabilizasyon iyidir. Posterior deltoid kasları da uzun sarkomer boylarında çalışılmasına gerek olmayan bir kas grubudur. Yine de bu hareketi diğer ikisinin gerisine koyardık. Bu bölümü kapatırken belirtmeliyim ki posterior deltoid kasları daha yüksek sıklıkla ve daha yüksek antrenman hacmiyle çalışılmaya iyi tepki veren kaslardır. Egzersizlerimizi tanıdık, artık programlama önerilerine geçebiliriz. İlk olarak yeni başlayanlar ve orta seviye sporcular. Dikey presler ve row'lar omuz gelişiminiz için yeterlidir. Gösterilen benchmark egzersizleri tercih edebilirsiniz. Ancak ileri seviye sporcular mutlaka izole egzersizleri eklemelidir. En büyük eforu da middle deltoid'e vermelerini tavsiye ederiz. Yapılan presler ve row'lar haricinde 6 ila 10 set direkt çalışma öneriyoruz. Antrenman hacmini nasıl dağıtacağınız tabii ki sizin eksik bölgelerinize göre değişir. Yani posterior deltoidiniz eksikse yalnızca çekişlerinizle yetinmeyeceksiniz elbette. Ancak genel olarak bizim önerimiz anterior deltoide çok fazla ehemmiyet vermemek, ancak veriyorsak da bu ikisinden bir tanesine bir miktar efor verebilirsiniz. Daha büyük eforunuzu middle deltoid için ve posterior deltoid için harcamanızı tavsiye ediyoruz. Bunun önemli bir sebebi de anterior deltoidin kas hasarına yatkınlığı, middle ve posterior deltoidin de kas hasarına pek fazla yatkın olmayışından dolayıdır. Ve son olarak egzersizlerin hepsini bir anda yapmak yerine amacımıza göre seçmeli ve alternatifleri beraberinde döndürürken hepsini aynı anda yapmak yerine antrenman döngüleri içerisinde odaklanarak yapılmasını tavsiye ederiz. Ağırsağlam Bodybuilding serisinin omuz bölümünü tamamladık. Piyasada çok fazla şey duyabilirsiniz ancak her zaman en doğrusunu Ağırsağlam'dan duyacağınız için kanala abone olun ve sorularınız varsa yorumlarda bize sorun.